Dursun. Bülbül senden öğrensin. Gülü mutlu etmeyi. Sevda ateşi sönsün. Leyla Mecnun aşk görsün. Güzel gözlüm nereden al senim senin olsun. Hoş, hoş geldiniz.
Neysin anlamadım, bir sonuç alamadım. Neysin anlamadım, bir sonuç alamadım. İki cambaz bir ipte oynamaz rastlamadım. Vay anasını, oyununa mı geldim? Vay anasını, oyununa mı geldim?
Fıraktu. Geldim mi Fıraktu? Fıraktu. Merhaba, hoş geldin. Vay anasını. Vallahi yeni yeni geliyorlar, daha yayın yeni. Traktör sürebiliyor muyum? Sürerim tabii. Şansa keşfetten mi çıktım? Hu hu çıkarım.
Şebnem Ferah mı? Özlem Tekin mi? Şebnem Ferah. Ne işleri? Aleyküm selam Rıdvan, hoş geldin. Efendim, canım, Ahmet'im. Tatlım, bebeğim, efendim. Nereye dumalduva bağlı. Teşekkür ederim Rıdvan. Ne diyorsun lan? İkinci beğeni benim. Eyvallah Rıdo. Teşekkür ederim. Ay, saat geç oldu. Kaynanam. Kerimcan Durmaz. Beğeni yaparlar mı Rıdvan ya? Allah'a seversin. Yapmaz mı lan gibi? Beğeni itin olsun. Eyvallah, teşekkür ederim Ahmetciğim. Basan parmakların dert görmesin. Bir işe yaramazlar. Yarasınlar Rıdvan. Biz burada niye varız? İşe yarasınlar diye. Beline kuvvet. Ahmet. <clears throat> Berkay sen yine mi azıp da geldin yayına ya? Berkay ben de böyle ikiye ayırdım. Sakın bana hallenme bak. Her pozisyonda. Oo. Oo, ateşli. Ahmet diyor her pozisyonda diyor. Teşekkür ederim. Akıllı baş. Ahmet yanıyor galiba ama. Bir yo gülde keyif olan ne? Aleykümselam Eda, hoş geldin. Ne yapalım? Akıllı baş. Ne yapmamı istiyorsun?
Ha? Kim durum açtı? O kim lan? Gömleğimi çıkarayım. Olmaz bebeğim. Gömlek benim tesettürüm. Yapamam. Kim geldi? Naz yaparım ben. Hayattan niye haz almıyorsun sen ya? Yayını kısa tutacağım, haberiniz olsun, otuz dakika ha. Oho, yayın böyle. <clears throat> Bizimkiler gelmeyecek galiba. Ben en iyisi kapatayım. Gelmeyecekler Rıdvan bu gece. Geç kaldığım için uyudular.
Ne? Bence de gidelim Rıdvan. Buradakilerinin bu gece olmayacak. Bence de Rıdvan, bu gece yayın hiç sarmıyor. Ben de gidiyorum. <laughs> Allah'a ısmarladık. Gidiyorum ben. <clears throat> Görüşürüz. Rıdvan, sadece sen varsın zaten. Allah'a ısmarladık.